Merhaba arkadaşlar. Sizi sıra dışı bir düşünme yolculuğuna davet ediyorum. Yüzeysel ve alışılmış bir bakışla sıkıcı bir evrende yaşıyoruz. Ama gözümüzdeki ve aklımızdaki monoton gözlüğünü çıkarmayı becerebilirsek aslında oldukça özgün ve sihirli bir ortamda bulunduğumuzu fark edeceğiz. Bu maceraya çıkarken bir yere kadar bilim bize yol gösterecek. Fakat bir noktadan sonra bilim insanları bu çizginin bir adım ötesi beni ilgilendirmiyor diyecek. İşte sevgili dostlar, alışılmışın ötesinde bir evren yolculuğuna davet ediyorum sizleri. Bu yolculuktaki rehberimiz ise özgür düşüncemiz, aklımız ve vicdanımız olacaktır. Önce gelin isterseniz bilimle birlikte yol alacağımız kısmına bakalım yolculuğumuzun. Bilim insanları evrenin, maddenin yapısını keşfetmeye, bilimsel araştırmalarla yeni bilgilere ve kurallara ulaşmaya çalışıyorlar. Doğal olarak da ulaştıkları seviye salt bilgi olmuyor. Araştırmalarla elde ettikleri yeni bulgular daha önceki bilgilerini boşa çıkarabiliyor. Bilim insanları da yeni bilgilerin eski bulgularını sıfırladığını dürüstçe ifade ediyorlar. Yani onlar bilim keşşafları olarak yaşamımıza bilgisel katkılarda bulunarak alkışı ve takdiri fazlasıyla hak ediyorlar. Ve bize şu gerçeği fısıldıyorlar. Evrende mükemmel bir yapı ve genel geçer evren kanunları var. Örneğin ışık ve ses dalgalarına ait kurallar. Evrenin her noktasında aynı düzen ve ilkelerle işliyor. Madde, molekül ve atom kompleks yapıları her yerde aynı fiziksel ve kimyasal özellikleri gösteriyor. Uzayda galaksiler, yıldız sistemleri, gezegen hareketleri iç içe işliyor ve genişliyor. Dünyamız uzayda milyonlarca yıldır muhteşem yolculuğuna devam ediyor. Bilim insanlarının keşfettiği mükemmel bir yapısal kurallar silsilesi ortamında yaşıyoruz. Ve bir süre sonra şöyle düşünmeye başlıyorum. Bilim insanları bize mükemmel yapıyı tanıtıyorlar. Muhteşem işleyen kurallarla kurulmuş harika bir evreni anlatıyorlar. Ama tam da bu noktada şu kritik soruları sormuyorlar. Evrendeki oldukça kompleks ve mükemmel yapıyı kim, niçin kurdu? Dünyada yaşayan ve keşifler yapan bizler nereden geldik ve nereye gidiyoruz? Bilim insanlarının ilkesel olarak girmedikleri yolculuğun bu kısmında bana eşlik eder misiniz değerli arkadaşlar? Bu özgün ve heyecan dolu yürüyüşümüzde doğal olarak bilimsel bulguları da kullanarak evrenimize anlamlı ve sıra dışı bir projeksiyon tutacağız. Evet sevgili dostlar, hazırlayacağımız videolarla bu gizemli alanı yorumlamaya ve keşfetmeye devam edeceğiz. Yeni çalışmalarımızda buluşmak üzere, sevgiyle kalın ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.